Burcu gelmedi mi?
Yok be kanka. Gelseydi kafa açardı zaten. Belki akşam bir manita falan düşer dedim. E o da olmadı. Bizi biliyorsun kanka, final belli. Akşam oldu mu Elizabeth?
Kanka, alacak verecek dalgasına başımız bir belaya girdi sorma. Herif harbi tehlike.
İpnelik sendedir. Beklerim yani.
Yok be kanka.
Kim bu?
Ya sen tanımazsın bizim camiadan. Sabri abi iyi bilir. Sabri abi. Sabri abi. Sabri abi ne oldu yüzüne ya? Kızardı. Terliyorsun, ne oldu?
Antibiyotik alıyorum ya, ondandır.
Abi ayıp ya. Gene karaları kesiyorsun değil mi?
Bu nedir arkadaş ya? Bu nedir ya? Ya güzel değil, hijyenik değil kanka. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Burak kokuyu aldı, en az beş yüzlük olur. Karı onu acayip koparacak bak bana inan. Oğlum para dedin de telefonda ne para mevzusu yapıyorsun bana ya? Bir şey anlatmıyorsun ki be kardeşim.
Kanka, Sabri abi var ya, illegal kumarhane işinde bir numaradır. Bütün o bildiğin aletlerin imalatçısıdır. Hatta distribütörüdür. Bak göreceksin parayı bulacağız. Bu. Ya adam yarım saatte rulet yapıyor kanka.
Güzel. Nedir yani bizim yapmamız gereken şey?
Ya senin yapman gereken şu. Beş günlüğüne evi bana bırakacaksın. Ben kumar oynatacağım, sen parana bakacaksın. Akarı yok, kokarı yok.
Kanka bu mevzu güzel mevzu da babayı nasıl ikna ederiz? Kaç günlüğüne düşünüyorsun?
Beş.
Beş günlüğüne. Gerçi ben onlar gitti mi biliyorsun, filmcilere veriyorum evi. On lira para alıyorum, rahat ediyorum yani. Yalnız bu son dönemlerde işte iki bölümde bir dizi kaldırılıyor. E biz de mantara bağlıyoruz yani. Ne düşünüyor Sabri abin günlüğüne?
Günlüğüne yirmi beş bin dolar artı kardan pay.
yirmi beş bin dolar. Artı kârdan da pay on lira dese güzel para kanka. Güzel para yani. Yalnız iki günün parasını peşin alırım ona göre yani. Burcu'ya araba maraba yapacağım. Bir de bir home theater falan bağlattık. Karaoke sistemi falan, bunlar para tuttu yani. Babayla biraz problem oradan oldu. O yüzden gel dedim sana. Güzel mesele. Bu becerirse güzel mesele.
Olur diyorsun yani.
Olur.
Harbiden kral adamsın kanka.
Özgürcüğüm, anlaştınız değil mi?
Anlaştık Sabri Bey, anlaştık.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Hiç merak etme. Buraya kumar aleminin en nezih insanları gelecek. En nezih.
Ben söyledim, yani benim durumum ortada. Veririm evi. Yalnız işte ücretleri falan değerlendirmemiz lazım aramızda.
Özgürcüğüm, lavabo ne tarafta?
Solda girişte.
Abi amma terledin sen de ya.
Excuse me.
Ayrıca sana bir sürprizim var. Amsterdam'dan bir mantarlı kek getirdim. Yok böyle bir şey. Daha birinci lokmada Amy Winehouse oluyorsun. Aklını kaybediyorsun.
Hadi lan boktan maldır o be.
Emeğe saygı kanka.